BergüzarKorel'den bebek isteği paylaşımı. 3 çocuk annesi BergüzarKorel, kızı Leyla'nın "Bana bebek yap" isteğini sosyal medya hesabından paylaştı. 2009 yılında meslektaşı Halit Ergenç ile evlenen oyuncu BergüzarKorel, 2010'da oğulları Ali'yi, 2020'de Han'ı ve 2021'de de kızları Leyla'yı kucağına almıştı. Oyuncu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla dikkatleri üzerine çekti. Çocuklarıyla geçirdiği eğlenceli bir anı paylaşan Korel, kızı Leyla'nın "Bana bebek yap" ısrarını esprili bir dille takipçilerine aktardı. Korel, "Leyla bana bebek yap diyor, buna takmış vaziyette. Elinde bir dinozor sürekli karnıma koyuyor. Yavrum Alim tabii panik içinde, üçümüz yeteriz, öyle şakalar yapma derkenki korkusu ve ikna çabası" dedi. Oyuncu bir sonraki paylaşımında ise günlük hayatlarından bir kesiti mizahi bir dille anlattı. Her anımız sitcom sahnesi gibi. Tüm bunlar olurken bir influencer en şık kıyafetleriyle sokakta fotoğraf çekiyor. Ben kapıda yalın ayak oturuyorum. O sırada babamız gelip biraz kavun yiyin diyor. Benim halim zaten ortada. Tam bir 3 Kids in London durumu.
Öyle şeyler. Yok. Annenin karnında bebek yok. Olmayacak bir daha.
Var.
Üçümüz yeteriz ya, ne bebeği?
Bak.
Abi dinozor şey peluşu var işte, çıkar. Bak bebek bebek yok işte, dinozor peluşu var.
Yapma.
Öyle şakalar yapma.
Bakmayacaksın.
Bakacağım.
Tamam dur, kavga etmeyin. Tamam, şakacıktan şakacıktan.
Olmaz Leyla.
Leyla. Kardeş mi istiyorsun?
Hayır Leyla sen, Han sen karışma.
Kardeş bebek mi istiyorsun?
Evet.
Ama Ali istemiyor artık.
Ben de anneyi koruyorum.
Bu ne anne?
Yapma bana içeriden.
Anne. O ne?
Tamam hadi çıksın artık bebek abi.
Anne.
Abi bunalıma giriyor. Al.
Hayır.
Al al.
Anne.
Ha.
Yazda çıkacak. Şu anda yaz değil.
Yazdayız şu an.
Hadi kavuğu yiyin. Kendinize gelin.
Hadi kabuğu yiyin diyor diğeri de.